Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Covid-19 yani yeni tip koronavirüsüne karşı kanıtlanmış gerçekleri konuşacağız. Duyduklarınız hiç hoşunuza gitmeyebilir. Ben ilk duyduğumda benim de hiç hoşuma gitmedi. Virüs nasıl yaratıldı? Kim tarafından yaratıldı? Ve bağlantıları neler? Bu bir komplo teorisi değil. Bunlar uydurma belgeler değil. Bunların hepsi internette bulabileceğiniz fotoğraflarına, belgelerine, dokümanlarına ulaşabileceğiniz gerçekler. Şimdi sizlerle beraber tek tek üzerlerinden geçeceğiz. Yani piyasada o kadar çok sahte video var ki inanıp inanmamak tamamen size kalmış durumda. Biz bu olayı 2 + 2 4 şeklinde göstereceğiz. Yani tamamen kanıtlarla ve adım adım. Virüsün yayılmasının tek nedeni para. Ve işin sonunda bunu yaratan enstitüye, yani Pasteur Enstitüsü'ne geleceğiz. Virüs sözde Wuhan'da yaratıldı. Yani çıktı. Bizim bildiğimiz gerçeklerle Wuhan'da yaratıldı. Peki neden Wuhan? Yani ne oldu da Wuhan'da çıktı? Fransızlar Çinlilerin de desteğiyle P4 laboratuvarını inşa ettiler. Peki ne demek P4? Kısaca dünyanın en tehlikeli mikroorganizmalarını yaratmak, virüs ya da benzeri şeyleri türetmek amacıyla kurulmuş, tamamen Fransızlar ve Çinliler tarafından kurulmuş bir laboratuvardır bu. Nasıl mı biliyoruz? Çok basit. Sizlere de sunacağımız evrakta laboratuvarın açılışını bizzat Bay Levy'nin yaptığını göreceksiniz. Bu kişi INSERM'in eski başkanı. Sizlere sunacağımız belgelerin arasında bazı testlerin yapıldığını göreceksiniz. Yani bazı virüsleri bazı hayvanların üzerinde, fare, tavşan gibi hayvanların üzerinde test ettiklerini göreceksiniz. Peki ne buldular bu testin sonucunda? Yapılan testlerin sonucunda patent enstitüsünü verdikleri bilgiler dahilinde olmak üzere iki tip virüsün, iki tip kök virüsün birleştirildiğini gördüler. Yani yeni tip koronavirüsünü daha önceki SARS virüsüyle birleştirdiler. Peki SARS nedir? SARS 2003'te Çin'de çok can alan bir virüsün adıdır. Bu SARS virüsü zamanında Çin'de binlerce kişinin canını almış, aynı zamanda yenilmiş bir virüstür. Aynı sene içinde 2003 yılında Çinliler bu SARS virüsünü yendiler. Peki aynı sene içinde bir şey daha olacaktı. Avrupa Patent Enstitüsü'ne bir başvuruda bulunulacaktı. Peki bu virüsün adı neydi? Yeni tip koronavirüsü. Yeni tip koronavirüsü SARS'ın etkileriyle güçlendirilmiş, ölümcülüğü arttırılmış, yayılma hızı arttırılmış yeni tip kök bir virüstü. Elimdeki dokümanları videonun altında linkte bulabilirsiniz. Sizlere yeni tip koronavirüsünü açıklamalarını aynen okuyorum. Akut solunum sendromu ile ilgili yeni bir koronavirüs. Şiddetli SARS.
Aynen bu. Bizleri öldüren koronavirüsü tam olarak bu. Belgeler tam 300 sayfa. Aynen kendiniz de bakabilirsiniz. Şiddetli akut solunum sendromu adı verilen atipik pnömoni salgını. Yani Fransızca adıyla SARS. Tekrar birinci sayfaya dönüyorum. 0026 numaralı başlık. Mevcut buluş ayrıca izole edilmiş veya saflaştırılmış bir polinükleotit ile de ilgilidir. Sekans yukarıda tanımlandığı gibi izole edilmiş koronavirüs şusunun genomudur. Şimdi aynı patentin 7. sayfasına geliyoruz. SARS-S adı verilen plazmit 20 Haziran 2003'te burada koronanın kodu var. Altında biriken bakteri şusuna dahil edildi. Yani koronayla SARS-S virüsünün birleştirildiğine yönelik bir belge. Burada devam eden şey çok ilginç. Kızamıktan bahsediyorlar. Tanınabilen veya spesifik antikorların üretimini indükleyebilen proteinler ve peptitler SARS ile ilişkili koronavirüsüne karşı yararlıdır. Bir kişiden alınan biyolojik örnek farelerde, tavşanlarda testlerle geliştirilmiş ve antidotlar başarıyla gerçekleşmiş. Bu demek oluyor ki aşıyı geliştirmişler. Yani aşı ellerinde var. Önce virüsü icat etmişler. Daha sonra kızamık aşısına benzer bir formülle aşısını bulmuşlar. Kızamık virüsü Schwarz aşı suçusunun tam bir genomudur. Ek bir transkripsiyon ünitesinin tanıtıldığı antidotu yani aşıyı yapmak için kızamığı kullanıyorlar. Tamamen aşıyı kızamığı kullanarak üretiyorlar. Unutmayın, kendi çıktı denilen virüs mucitler tarafından bizlere sunuldu. Bulundu, kayıt altına alındı, tasdiklendi, onaylandı ve şu anda birçok insanın ölmesine neden oluyor. Aynı zamanda 0222 numaralı başlık. B1 atipik pnömonili bir hastadan alınan serum. Yani bir hasta var ve bundan bir örnek alıyorlar. Şüpheli bir hasta. 0223. Burada verdikleri bir kod var. Bilmem kaç numarası altında influenza virüsleri için Ulusal Referans Merkezi'nde belirtilen serum 38. günde SARS ve CoV yani koronanın neden olduğu atipik pnömoninin muzdarip bir Fransız hastanın semptomlarının başlangıcı. Yani bir hasta başvuruyor. Hasta tamamen influenza şikayetiyle doktora müracaat ediyor. Yapılan tetkikler sonucunda yeni tip korona yani SARS artı CoV tanısı konuluyor. Vietnam'daki Fransız hastanesine farklı vakalar gelmekte. Bununla alakalı kayıtlarda aynen şu yazılar bulunmakta.
Vietnam'daki Fransız hastanesinden muhtemel SARS vakaları gelmekte. Yani bu da sayfa 40'ta 0268 kodlu başlık. Hastaların serumları veya Hanoi'deki Fransız hastaneleri ile ilişkili detaylı bilgi ekte bulunmaktadır. Alınan testlerde tüm hastalarda SARS artı CoV tarafından enfeksiyonla karşılanıldı. Şimdi göreceksiniz ki biraz daha yayılmasını bekliyorlar. Tekrar Pasteur Enstitüsü bu aşıyı piyasaya sunacak. 0343 numaralı paragrafı okuyorum. Son olarak gen aşılamasından sonra farelerle indüklenen antikorlar SARS artı CoV enfektivitesini nötralize eder. Yani yazıyor. Tam olarak burada söylenen şey yenmişler virüsü. Virüsün çaresi var. Aşısını bulmuşlar. Yani uluslararası mucit numaraları burada. Kayıtlar akıyor. Hepinizin önünde. Şu anda linki aşağıya verdim. İsteyen girip bakabilir. Kaydedildi. Düzeltildi defalarca. Defalarca. Yani 2010'dan 2017'ye kadar defalarca kaydedilmiş. Tekrar üzerinden geçilmiş, yenilenilmiş. Bu virüs üzerine çalışılmış. Peki neden çocuklara dokunmuyor? Hiç düşündünüz mü? Peki bu virüs herkese dokunuyor da niçin çocuklara dokunmuyor? Bununla alakalı çok net bir şey söyleyeceğim size. Yani siz de konunun başından beri dinliyorsunuz. Hak vereceksiniz. Çünkü çocuklar kızamık aşısı oldukları için. Kızamık aşısının belli bir süresi var. Her aşının olduğu gibi. Yani pik noktasına ilk vurulduktan itibaren başlamasına rağmen 20 ve 30 yıl aralığında bu aşının etkisi azalıyor. Yani her aşıda olduğu gibi tamamen koruyuculuğunu kaybetmekte. Peki sizinle bu konu hakkındaki yazan bir şey daha okumak istiyorum. Evet, gençlerde bu arada vaka sayısı çok düşük. Niçin? Var ama çok düşük. Niçin? Çünkü bebeklikten gençliğe ulaşan dönemde aşı etkisini kaybediyor. Tamamen patent kurumlarına yapılan başvurularla, alınan belgelerle, paylaşılan evraklarla, yani şu anda size paylaştığım için ben buradan bakıyorum. Elimde direkt fasikülleri var. Bu olayların fasikülleri elimde. Tamamen 2003 yılında SARS virüsünün yenilmesiyle beraber koronavirüs ile SARS virüsünün birleştirilmesinden ortaya çıkartılan yeni tip koronavirüsü. Yani dediğim gibi koronavirüsü niçin çocuklara ulaşmıyor? Niçin gençlerde vaka sayısı çok düşük? Niçin gençleri öldürmüyor? Niçin henüz kızamık aşısını vurulmamış olan birçok yaşlımızı öldürüyor?